Koloni Dünyası Kuruyoruz Gün 38. Alfa kolonisi yumurta sayısı 45, işçi sayısı 16. Kara Lejyon kolonisi yumurta sayısı 21, işçi sayısı 3. Bugün ilk olarak Alfa kolonisinin alt world temizliğini yapıyorum ve ardından Kara Lejyon kolonimizin tüpünü temizliyorum. Bugün karıncalarımızı ceviz ile besleyeceğim. İlk olarak Alfa kolonisinin alt world'üne ekliyorum cevizi ve Kara Lejyon kolonisinin de tüplerine ekliyorum. Kara Lejyon kolonimiz hala gelişmiyor. Seriyi başından beri takip edenler bunu biliyordur. Fakat Kara Lejyon kolonisinde olan 3 tane karıncamızı aslında Alfa kolonisinden aldığımız pupalardı. Ve bu şekilde 3 tane işçiye ulaştık. Kraliçenin kendisine ait yumurtaları var fakat bu yumurtalar hiç gelişmiyor. 3 tane işçi ekleyince sürecin biraz daha hızlanmasını beklemiştim ama beklediğim gibi olmadı. Enerji ve protein ağırlıklı düzenli beslenmelerine rağmen sonuç alamıyoruz ve bu durumda da tam olarak daha fazla ne yapmam gerektiğini artık bilmiyorum. Görüş ve tavsiyelerinizi yorum olarak bekliyorum. Yorumlarınızı sürekli okuyorum ve benim için değerli. Yarın tekrar görüşmek üzere.